Aslında biz hanımların giyime kuşama çok para harcamaması lazım. Niye? Çünkü eskitip atıyoruz. Halbuki o paralarla yardıma muhtaç insanlara verilen mutluluk hiçbir şeye değişmem.
Görüyorsun değil mi Zeliş? Başak Hanım ne kadar güzel, ne kadar doğru konuşuyor. Ama ben sana söylemiştim. Önemli olan iç güzellik.
Hmm. Başak Hanımcığım, yalnız dikkatimi çekti de sizin arabanız olsun, üzerinizdeki kıyafetler olsun. Bunlar da hiç ucuz şeylere benzemiyorlar.
Aslında arabamı satmak istiyorum. Ama babamdan hediye. Kıyafetlerimin çoğu da büyük büyük halamdan hatıra.
Hmm.
Zeliş'ciğim, Başak Hanım'ın ailesinin durumu çok iyi. Yani ne yapsa ne etse zenginlikten kurtulamıyor. Aslında kendisi çok mütevazı bir insan.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Kudretciğim, Ali'nin sırtında böyle kırmızı bir şey çıkmış. Bir bakar mısın?
Ya niye yemekten önce söylemedin kızım?
Ay, tamamen aklımdan çıkmış. Pardon Başak Hanımcığım.
Ee, Ali nerede?
Ali Esma'nın odasında mışıl mışıl uyuyor sevgilim. Hiçbir şey yok, merak etme.
İyi de beni niye getirdin o zaman buraya? Ne yapıyorsun ya? Ya Başak Hanım bekliyor içeride. Daha envanteri çıkaracağız.
Sen benim kıyafetlerimin envanterini bir çıkar bakalım önce. Ondan sonra hangisini vermemiz gerekiyor bir karar verelim.
Ya sırası mı şimdi kızım?
Bak bu bir. Bak bu iki. Bu üç. Fazla mı bunlar sence? Bak bu da dört.
Dört.
Bu da beş.
Beş.
Bu altı.